Canlar, şimdi ben yemeğimi ocağa koydum. Ee, yoğurdumu, sütümü de şöyle kaynatmak için ocağa koydum. Ee, Taze Çiftlik bu arada Instagram hesabı. Zaten e, sürekli yazacağım videomun altına. E, Çatalcalılar mutlaka e, almanızı tavsiye ederim. Sayfayı da takip etmenizi tavsiye ederim. E, yoğurt yapımını anlatmak istiyorum. İlla bilenler vardır. Bilmeyenler için burada da bir dipnot olarak dursun. Ben benim yoğurtlarım böyle e, taş gibi oluyor. Yani resmen böyle kaşık saplandığı zaman o böyle tok tok oluyor. Ee, size taş gibi yoğurt nasıl yapılır onun tarifini vermek istiyorum. Ee, sütümü şöyle koydum ocağa, o şimdi kaynayacak. Mayayı atıyorum. Eğer eksik yaptığım bir şey varsa, sizin de e, püf noktalarınız varsa aşağı yoruma yazabilirsiniz. Mayamı kasenin içine koydum. Soğuk süt. Bir kepçe alıyorum soğuk süt. Bu arada ben beni tanıyanlar bilir, ben böyle fazla e, titiz bir yapım var. E, sütler illaki tabii ki de steril bir şekilde geliyordur. Siz de yapabilirsiniz. Ben sütlerimi kaseye koymadan önce şöyle süzgeçten süze süze koyuyorum. Ki bir hayvansal atık, bir kıldır, bir şeydir hayvanın. Çünkü çiğ süt bu olabilir. E, düşmesin diye onun önlemini de almak için e, böyle koyuyorum. Bunun üzerine sütü döküyorum. Çay döker gibi düşünün, çay koyar gibi düşünün. Sütümü bu şekilde soğuk süte e, mayamı ekledim. Hemen bu arada yemeğim de kaynıyor. Hemen şöyle arkadaşlar şunun da bir, ah bakar mısınız? Mis. Mis. Altını kısayım bunun. Bunu şöyle karıştırıyorum, iyicene yediriyorum ona. Bu arada maya bana biraz şey geldi, sulu geldi. Benim aldığım mayalar biraz daha böyle katı. Daha önce yapmış olduğum yoğurdum var. Oradan birazcık alıp buna eklemek istiyorum. Çünkü çok sulu geldi bana. Bir şey düştü içine. Beyaz ya şimdi her şey düşer, her şey görünür. Bakın tok tok. Dolabımı kapatayım. Gördünüz mü? Bu benim daha önce yaptığım yoğurdum.
Bakın. Taş taş bakın. Gördünüz mü? Bundan ben birazcık şöyle eklemek istiyorum. Çünkü bana biraz sulu geldi. Bunu böyle iyice karıştırıyorum. Pütür olmasın diye. Bu arada bu taş gibi yoğurdun püf noktası nedir? Hemen söyleyeyim. Şu kaymak olmayacak. Bakın bu kaymak olmayacak. Gideceğiz, geleceğiz, karıştıracağız ve şöyle havalandıracağız. Şöyle. Hep havalandıra havalandıra. Buhar çıkacak. Bu süt kaynadıktan sonra kaynayıp e, soğumaya aldıktan sonra da gidiyorum, geliyorum, bunu böyle soğutuyorum. Yani kendi kendine soğumasına izin vermiyorum. Böyle kepçemle bunu böyle soğutuyorum. İçindeki bu buharı çıkarsa yoğurdunuz sulanmaz, taş gibi olur kızlar. Tavsiye ederim. Evet. Şimdi bu böyle karıştırıyorum. Misler gibi oluyor. Bu daha önce yaptığım yoğurdum. üç kilodan yapmıştım. Ee, küçük küçük şeylere koydum. Bir tane şöyle benim makinem var. Bunu da güneş için almıştım. Ama bu sadece bir kilo yapıyor. Ben bunu güneş için yapıyorum. Böyle küçük kaseleri var. İyi oluyor. Hemen böyle bir kase bir kase güneşe yediriyorum. <laughs> Güneşin de sesi geliyor. Bu makineyi güneş için kullanıyorum. Ama eğer bunlar doluysa şu da şu içindeki turuncu şey de bir kilo alıyor. Bundan da bir kilo yapıyorum. Makinede iki kilo yapıyorum. Eğer makinamın malzemeleri doluysa, içinde yoğurt varsa o zaman bundan yapıyorum. Bir de borcamam var, borcama yapıyorum. Bizim evde çok yoğurt tüketiliyor. Ee, o yüzden ben benim dolabımdan yoğurdum eksik olmaz. Yıldırım cacık yiyor, ona e, sebze haşlıyorum, yoğurtla karıştırıyorum, sebze yiyor. E, çorba yapıyorum, içine buğday koyuyorum. İşte e, şey nohut, fasulye bunları haşlıyorum, karıştırıyorum. Yani bizde çok yoğurt yeniliyor. Sütüm kaynamaya başlıyor. Yine böyle Bunu da bakın buhar çıkmaya başladı. Bu arada kızlar yine bir tavsiye size. Tencerelerinizin e, ya tam granit olsun, kaplama falan değil. Ya tam granit olsun, ya çelik olsun ya da emaye olsun. Diğerleri sağlığa aşırı zararlı. O teflonlar falan kesinlikle kullanmayın. Sağlığa çok zararlı onlar. Çünkü soyuluyor, ıvır zıvır. Yani yemek yapıyoruz. Yemeğin içinden biz de onları yiyoruz, yutuyoruz, içiyoruz. Ya tam çelik olsun, ya emaye olsun ya da granit olsun. Granit kaplama değil bakın. Tam granit. Bu yoğurdumu da böyle bir litre, bu da granittir bu arada. Bunu da internetten almıştım. Ee, şey yaparım yine buraya da eklerim. Şuraya bir yere eklerim. <laughs> Sayfasını görürsünüz. Ee, ikisini bir almıştım. Instagram hesabımdan da paylaşmıştım zaten. Şey yap, e, eski takipçilerim bilir. Bunu da e, bir litre olarak ayırdım. Sütlaç yapacağım. Çünkü burada zaten yoğurdum var. E, iki litre de burada var. iki litre de yoğurdum. Taze taze olsun. Nazan Hanım her cuma günü Kiptaş'a geliyormuş. Her cuma sütüm Nazan Hanım'dan. O yüzden bir hafta bize yeter bunlar. Şimdi ben bununla e, semizotu salatası yapacağım. Sarımsaklı semizotu salatası yapacağım. E, Yıldırım seviyor. E, yine şey şöyle haşlama yapacağım. Patatesimi, aman su, aman <laughs> havucumu şey yaptım, patatesimi. Bunu da haşlıyorum. Bir de kabak haşlayacağım. Güzelce e, sarımsaklı yoğurt üzerine gezdireceğim. Semizotu yapacağım. Yıldırım çünkü sebze yemiyor. E, ancak bu şekilde bu şekilde ona bir şeyler yapıyorum, yediriyorum. Salatayı seviyor. Hep dua etmiştim. İnşallah kızım babasına benzemez bu konuda diye. İnşallah yemek seçmez diye. Çok şükür Güneş yemek seçmiyor. Şimdiye kadar ne verdiysem yedi. Hiç yani avokadosundan tutun kivisine kadar her şeyi Güneş'e tattırdım. Hiç yemem demedi yani. Maşallah, subhanallah. Evet kızlar, bendeki durum bu. Şeyin bittikten sonra e, sütüm kaynadıktan sonra tekrar gösteririm. E, nasıl yapıyorum, nasıl sarmalıyorum, nasıl saklıyorum onu da gösteririm. Ondan sonra bir de bitmiş halini gösteririm. Bu benim iki günlük yoğurdum. Bakın iki günlük olmasına rağmen şimdi kaşık şey yaptım ya, kaşık batırdığım için orası sulandı. İki günlük olmasına rağmen taş. Mis yani. Bunda da sütlaç yapacağım. Ufak tatlı kaçamak için. <laughs> İnternet durmuş herhalde. E, televizyona dönmüş. Yabancı kanalı açmıştım ona. E, İngilizcesi gelişsin diye. İngilizce şarkılar dinliyordu. Herhalde internet kesilmiş. Televizyona dönmüş. <laughs> Hiç ses çıkmıyor, ne yapıyor diye bakayım dedim. <laughs> Çok tatlı ya. Allah'ım çocuklarımızı korusun. Çocuklarımıza zarar gelmesin inşallah. Böyle bir paylaşayım dedim. Bu arada sütüm, hemen çevireyim ekranı. Kaynadı. Ben böyle ara ara şöyle yapıp buharını çıkartıyorum. Bu şekilde soğutuyorum. Bakın kaymaklandı zaten. Bu şekilde soğutuyorum. Bu arada biraz önce söyledim mi bilmiyorum. Buraya soğuk süt ekledim ya maya ile birlikte. Bunu tencereye koymadan önce bir kepçe de oradaki ılık sudan karıştıracağım ki e, şey olmasın, topaklanma olmasın, kesilmesin yani sütüm. E, sıcak sütümü de buna karıştırıp, buna koyup böyle karıştırıp ondan sonra bunu tencereye dökeceğim. Bu arada yazlıkçılar. <laughs> Alt komşumuz bizim en altımız, bizim zeminimiz. Onlar yazlıkçı. E, eskiden sadece hafta sonları gelirdi. Şimdi e, bugün de gelmişler. Aa, bu arada bu köpek bizim e, daimi köpeğimiz. Bu beyaz bir köpeğimiz var bizim sitemizde. Onlar daimi buradalar. Diğerleri herhalde yazlıkçı. Neyse, dediğim gibi yüzlerine çekemiyorum. Ne olur ne olmaz. Sadece yazlıkçıların geldiğini size bildirmek için ufacık bir gösteri yaptım. Ufacık bir gösterdim, geri kapattım. Semizotumu yaptım. Semizotu salatamı yaptım. Şimdi mutfağımı toparlayacağım. Yıldırım'ın içeriden sesi geliyor. Uyandı herhalde. Şöyle balkona biz de bir oturup iki lokma bir şey yiyelim. Hava alalım bari. <laughs> Evet canlar, ben yine geldim. Ee, Yıldırım ve Güneş uyudu. Ee, sütüm soğudu. Onu böyle karıştıra karıştıra bir güzel soğuttum. Ee, yalnız buz gibi olmayacak. Yoğurdu ilk defa yapanlar için söylüyorum. Ee, teninizi hafif ısıracak kadar soğuyacak. Yani buz gibi olmayacak ama elinizi de yakmayacak. Ee, mayamı da şöyle hemen getirdim, yine böyle karıştırdım. Bu ılık olan e, sütten de birazcık şöyle çok az Az oldu. Bir kepçe kadar, bir kepçe kadar içine koydum. Şöyle karıştırdım bir güzel ve tenceremin içine döküyorum. Bütün mayayı. Tek bir yerde topaklanmaması için benim tel süzgecim nerede? Herhalde bulaşık makinesinde kaldı. Bulaşık, bulaşık makinem de bitti. Bu arada benim bir takıntım daha var. Bulaşık makinesinden çıkan <laughs> bulaşıkları da deterjan üzerinde e, kalıyordur düşüncesiyle şöyle bir duru sudan geçiriyorum. Evet. Evet, ne yapayım? Böyle bir takıntım var yani. Evet, maya içinde sabit kalmasın diye ben şöyle çırpıcıyla çırpıyorum. Evet. İyice çırptım. Daha sonra yine şöyle küçük kavanozlarımı güneşe daha kolay yediriyorum çünkü onunla birlikte. Küçük kavanozlarımı hazırladım. Onları şöyle huni yardımıyla sütümü ekliyorum. Şimdi bunlar altı tane. Bunları bu şekilde yaptım. Diğer bir litre daha, bunlar bir litre alıyor. bir litre daha var. Onu da şuna yapacağım. Ama bunu makineye koymayacağım. Bunu kendim e, mayalayacağım. Kendim yoğurt yapacağım. Bunlar makinede olacak. Bunlar, bu benim mayaladığım olacak. Size nasıl mayaladığımı da göstereceğim. Bir püf noktası daha var. Ee, birinci püf noktası kepçeyle karıştıra karıştıra buharını çıkarta çıkarta kaynattım ve soğuttum. İkinci püf noktası da kesinlikle ağzını kapakla kapatmıyorum. Ee, tamamen peçete koyuyorum. Ondan sonra da sarıyorum. Peçete onun içerisindeki kalan buharı çekiyor ve ne kadar az buhar olursa ve hatta hiç buhar olmazsa yoğurdum o kadar sertleşiyor. Şimdi bunları makineye koyup e, bunu yapmaya geleceğim.
Evet, makineye yerleştirdim onu. on saate de ayarladım. on saat sonra Güneş'in e, minik kavanoz yoğurtları hazır olmuş olacak. on saat sonra da e, takriben saat gece iki üç falan olacak. Şimdi bunu da, kalanı da buna boşaltıyorum. Bu da bu kadar aldı. Bunun için örtü getirmedim. Hemen örtü getiriyorum. Evet. Bunu da şöyle biraz daha şöyle eğeyim, görün. Heh, süper. Bunu da şöyle bir mutfak peçetesiyle üzerini kapatıyorum. Süte değmeyecek şekilde. Gergin yapıyorum ki sütüme değmesin. Hı. Bu peçete şimdi onun buharını alacak. Sonra üzerine şöyle kurulama bezim var, temiz. Bunları hep şey için, yoğurt mayalarken kullanıyorum. Kesinlikle başka bir şeyde kullanmıyorum. Benim bu kadar takıntılarım yoktu. Bu takıntılarımın hepsi güneş doğduktan sonra oldu. Hep böyle aman kızım mikrop kapmasın. Aman kızım hijyen yesin, hijyen içsin. Bir de tabii korona da mesele. Ay süt nasıl sallanıyor şu an. Evet. Şöyle. Bu da benim eski havlum. Bembeyaz, lekesiz. Bunu da ben yine yoğurdum için tutuyorum. Her yoğurt mayaladıktan sonra atıyorum makineye, güzelce dezenfekte ediyorum. Tekrar bir sonraki ay, şeyi de almışım. Bir sonraki yoğurt için hazır bir şekilde kenarda bekliyor. Bunu iyice hiçbir yerinden hiçbir şekilde hava almayacak şekilde ılık bir yerde bekleteceğim.
Bir de bunun üzerine battaniye seriyorum. Ve salonumdaki koltuğumla peteğimin arasına koyuyorum. Çünkü e, akşamları serin olabiliyor. Akşamları hafif e, kaloriferi yakıyoruz biz. Kaloriferin direkt dibine koymayacağım zaten. Biraz kaloriferden uzakta tutacağım ama kaloriferin sıcaklığı da ılıklığı da hafif buna gelecek. Ilık olması gerekiyor. Zaten makinenin özelliği o. Makine ılık e, bir şekilde tutuyor yoğurdu. O yüzden sert oluyor. Ben bu yoğurdumu da ılık bir şekilde tutacağım. Ve sabah uyandığımda da açacağım. Şimdi götürüp yerine koyuyorum. Evet, yoğurt işini hallettikten sonra bir litre sütüm vardı biliyorsunuz. Ayırmıştım sütlaç yapacağım diye. Sütlacımı da yapayım bari. Hazır kızım uyurken. Çünkü kızım ayaktayken onunla ilgileniyorum. Bir şey yapamıyorum. Ee, bir çay bardağı pirincimi suya koydum. Bunun kaynamasını bekleyeceğim. Bu iyice kaynayacak. Ee, göz göz olacak. Pirinçler böyle iri iri olacak. Yani pirinçlerim haşlanacak. Ondan sonra sütünü ilave edeceğim. Pirinç unumu ilave edeceğim. Şekerimi ilave edeceğim. E, kaselerimi koyacağım. Üzerinde bir güzel tarçınla süsleyeceğim ve afiyetle yiyeceğiz. Sütlaçım da hazırlanıyor. E, pirincim böyle iyice kaynadı. Göz göz oldu. Burada da şekerim ve sütüm kaynamak üzere. Bakın şöyle göstereyim. Gördünüz mü? Göz göz. Hatta altını kapatabilirim artık. Buraya da e, pirinç unu ve soğuk süt ekledim. Ay ne düşmüş. Beyazın içinde de nasıl belli oluyor? Evet. Burada da <clears throat> pirinç unu ve süt, soğuk süt karıştırdım. İyice böyle kıvamını aldı. Yine sıcak süt ekleyeceğim içine. Aynı yoğurtta yaptığım gibi. Ondan sonra e, kaynamış sütün içine boşaltacağım bunu. Sonra pirinçlerimi ekleyeceğim ve tok tok bir kıvama gelene kadar, koyulaşana kadar e, karıştırmaya devam edeceğim. Koyulaştıktan sonra kaselerime dökeceğim ve tarçınımı ekleyeceğim. Sütlaçım da hazır olmuş olacak.
Yeni bir güne yeni bir vloga geçmeme rağmen aklıma geldi ki ben dünün kapanışını yapmadım. Dün biliyorsunuz ki sizinle taş gibi ev yoğurdu yapmıştım. Yoğurdum bitti. Şimdi size ne kadar sert olduğunu göstermek istedim. Ee, verdiğim tarifi yaparsanız bakın hafif de bir kaymağı var. Ve gerçekten taş gibi. Şimdi onun soğuması için, ısınması için kenara bırakıyorum. Kızıma yedireceğim. Ee, tarifimi deneyebilirsiniz. Gerçekten marketten aldığınız gibi taş gibi yoğurt oluyor. Bugünkü videonun sonuna geldim. <laughs> Bakışa bakar mısınız?
Marketten aldığın olamaz. Onlarda başka katkılar var. Bunda katkı yok.
Sert sert. Sertliğini söylüyorum.
Ha, tamam, onlarda katkı var.
<laughs> Sertliğinden bahsediyorum. Tabii ki de onlarda katkı var. Onlarda katkı olduğu için zaten biz evimizde yapıyoruz. Her neyse, bugünkü videomun, daha doğrusu dünkü videomun sonuna geldim. Bugün yeni bir video açılışı yaptım. Çok güzel gidiyoruz. Şimdiye kadar inşallah onun da montajını yapacağım. Bir an önce seyredeceksiniz.
Gelecek mi? Hadi gel gel.
Bunlar benim aşklarım.
Gel.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Azıcık, azıcık.